Bundan yaklaşık dört sene önce iki bin on yedi yılında Almanya'dan Türkiye'ye üç bin kilometrelik bir uzun deplasman yolculuğu gerçekleştirmiştik. O kadar inançlı gitmiştik ki iki bin on yedi şampiyonluğu ve iki bin on sekiz şampiyonluğu üst üste gelmişti. Ondan sonra yaklaşık üç sene araya bir ara koyduk. Bu sene de çok güzel mücadele vermemize rağmen direkt başarılı olamadık. Buralara kadar getirdik. Buraya kadar getirdiğimiz bu mücadelenin sonunun artık zafer olması gerekiyor. Ben de bir ferdi olmaktan her zaman gurur duyduğum bu Ulu Çınar için gerçekten etkisine inandığım bu yolculuğa tekrardan çıkmak istiyorum. Bu bayram günü inşallah bu yolculuğun sonu tekrar şampiyonluk olur. Görüşmek dileğiyle.